Bir daha alabilir miyim?
Merhaba Metin Bey.
Berşan? Berşan.
Hayır.
Allah Allah. <laughs> Biraz daha konuşabilir miyiz acaba?
Ama o zaman ortaya çıkmış olurum.
Heh, tamam Elanur Hoca. <laughs>
Здрасте, господин Metin.
Başım tıçhane hoca. Kalpten hocam.
Ben kimim?
Kalpten hocam e, okul öncesi elli dokuz.
İn istiyorsan biraz.
Tamam elli, elli sekiz.
Tamam, kabul.
Tamam.
Hocam merhaba.
Ceren hocam. Hoş geldin. <laughs>
Hoş buldum hocam.
Müdürüm merhaba.
E, Mert hocam, Mert Muhammed Çekici.
Hocam merhaba.
Kim var?
Merhaba.
Bir daha alayım.
Merhaba.
Ceren hocam sensin. <laughs>
Merhaba Metin Bey.
Bahar Çoruh. Fizyoterapi birimi. Bahar hocam yaşını bir tahmin edebilsem. otuz.
Bir tane daha.
otuz bir.
Metin Bey merhaba.
Esra Nur hocam.
Metin Bey, doğal hava toplantısı yapabilir miyiz?
Ee, bugün müsait değilim Nagihan hocam. <laughs> E, Nagihan hocam da otuz altı diyelim.
Değil.
Tamam otuz sekiz biliyorum da.
Bravo. <laughs> Teşekkür ederim. Tebrikler.
Merhaba Metin Bey.
Seyit Ali hocam.
Evet.
Seyit Ali hocam fizyoterapistimiz.
Merhaba Metin Bey.
Aysel hocam.
Evet.
Aysel Atalay. <laughs> Sesi çıkmıyor bunun bugün.
Merhaba Metin Bey.
Evet, kim bu? Kaç yıldır buradasın hocam?
İki yıldır buradayım hocam.
İki yıldır buradasın Ayşenur hocam.
Evet.
Ayşenur e, Ataş.
Merhaba Metin Bey.
Merve hocam sen misin yine?
Evet, doğru. Evet.
<laughs>
Merhaba Metin Bey.
Ha, Yasin hocam. Yasin hocam fizyoterapistimiz.
Merhaba Metin Bey.
Ha, Cansu Hanım.
Evet.
Muhasebecimiz Cansu Hanım da otuz altı diyelim.
otuz altı doğru.
Metin Bey merhaba.
Ee, Ecren Ezgin Bahçecioğlu.
Doğru.
Ergoterapist. <laughs>
Doğru.
Merhabalar Metin Bey.
Ee, Ayşenur Kılıç.
Evet.
Ee, çocuk gelişim birimi. Ayşenur hocam da yirmi altı.
Hayır.
yirmi beş.
Evet.
Tamam.
Merhabalar Metin Bey.
Ee, Berşan hocam.
Evet.
Berşan Erçil Kaymaz.
Evet.
Ee, çocuk gelişim birimi. Berşan Hoca da yirmi üç mü?
Metin Bey, ne yaptınız ya?
<laughs> yirmi iki.
Teşekkür ederim, sağ olun ama değil.
Ha, yirmi dört mü o zaman?
Yok, o da değil.
O da o zaman en küçüğümüz sen misin? yirmi bir mi diyelim? <laughs>
Azıcık yukarı Metin Bey.
yirmi altı.
O, o da çok gittiniz.
Tam yirmi beş.
Evet.
Tamam.
Evet.
<laughs>